Biri beni gözetliyor. Yeni yıla gireli beri çok ilginç olayların cereyan ettiği günlerden geçiyoruz. Bu haftaki yazımı henüz taptaze çıkmış kitabıma ve onun çıkış hikayesini ayırmayı planlıyordum. Ama gel gör ki şu iki gündür sosyal medyada ve WhatsApp gruplarında dönen mesajları düşününce olan bitenle ilgili bakış açımı paylaşma arzum ağır bastı. Ve Senin için evindeydim, Barcelona'dan Şirli başlıklı kitabımın öyküsünü başka zamana bırakmaya karar verdim. Şu birkaç günde çarpıcı ve dikkatleri kendine çeken neler mi oldu? Öncelikle dünyanın çeşitli ülkelerinde Covid on dokuza karşı aşılamalar başladı. Son hızıyla halen devam ediyor. En çarpıcı olanıysa Mart iki bin yirmi bire kadar İsrail nüfusunun tamamı aşılanmış olacak. Şimdi akademisyen ve bilimsel araştırmacı gözüyle bakınca Pfizer ve BioNTech için müthiş bir veri kaynağı olduğunu söyleyebilirim. Diğer yandan bilim ve teknolojik gelişim açısından bakınca insanlık tarihinde çok büyük adım olduğu kesin. Fatih Altaylı'nın dünkü yazısında bu aşılar kötü olsaydı emin olun bir vatandaşının canı için dünyayı ateşe atmaya hazır İsrail yaptırmazdı. Sözü bunu bence destekliyor. Dünyanın dikkatini kendine çeken bir başka çarpıcı olay, hatta demokrasi dersi veren diyelim, altı Ocak günü Washington'da Capitol Hill'e yapılan baskın. A B D'yi demokrasi sınavından adeta geçirten bir sürecin son damlası. Bir Orta Doğu ülkesinde göreceğimiz sahnelere şahit olduk. Asıl ilginci, Türkiye Cumhuriyeti'nin basın açıklaması yayınlayarak Amerika'da yaşayan vatandaşlarına kalabalıklardan uzakta kalmayı önermesi. Bildiri şöyle söylüyor. Tarafları itidale ve ılımlı olmaya davet ediyoruz. İnanıyoruz ki A B D bu krizi olgunlukla aşacaktır ve vatandaşlarımıza kalabalıkların yakınına gitmemelerini salık veriyoruz. Bir Türk vatandaşı gözüyle bakınca daha da ilginç geliyor. Zira bu tür mesajları biz yıllardır A B D'nin kendi vatandaşlarına iletmesine alıştı, alışmıştık. Sizce de ilginç değil mi? Dünya ters yüz mü oluyor acaba dedirtecek kadar ilginç bence. Ama asıl değinmek istediğim konu şu sıra bir furya halinde WhatsApp'ın kişisel verileri toplayacağı ve elinde saklı tutma, gerektiğinde hatta uygun bulduğunda üçüncü partilerle paylaşacağı olgusu. Geçtiğimiz iki gündür, hatta bugün on Ocak Pazar günü daha yoğun bir şekilde WhatsApp mesajları ve grupları çıldırmışçasına bu konuyla meşguldü.
Asıl paradoks, tüm tartışmaların halen WhatsApp platformunda yürüyor olması. Şimdi gülsem mi ağlasam mı bu halimize? Bilgilerimizi topluyor olması bir konu. Bilgilerin bilgimiz dışında taraflara satılacak olması ayrı bir konu. Kabul ediyorum. Bunlar kulağa son derece korkutucu geliyor. Kişisel hayatın gizliliği bakımından haneye tecavüzden hiçbir farkı yok. Ama bir yandan da tüm sosyal medya kanallarını kullanmaya başladığımız günden beri kişisel hayat gizliliği diye bir şey kaldı mı sizce? Kendimizi kandırmayalım. <laughs> Şöyle bir gerçeklik var. Yaşadığımız her gün an be an veri üretiyoruz. Ve tümü de dijital havuzda toplanıyor. Banka işlemlerimizden alışveriş hareketlerimize, G S M telefonuyla bir yerden bir yere gidişimize, uçak, otobüs, toplu taşıma bileti veya benzin alışımıza kadar her şey ama her şey dijital havuzda kayıt altında kayıtlanıyor. Özlük bilgilerimizin kaydına değinmeye bile gerek duymuyorum. Şimdi teknoloji öyle bir şey ki işimize gelince örneğin on kuşak geriye nüfus kaydımıza ulaşmak çok iyi de bilgilerimizin toplanıyor ve satılıyor olması neden bu kadar korkutucu? bin dokuz yüz otuz sekiz kırk beş arası teknolojinin bu seviyede olmadığı çağda bilgilerin nasıl toplanabileceği ve yönetilebileceğinin ve maalesef ki kötüye kullanabileceğinin örneğini çok iyi gördük. Nazi teşkilatı tek tek her hanede kaç Yahudinin yaşadığını kişisel detayına kadar bilgisine hakimdi. Yani diyeceğim o ki WhatsApp, Facebook, Instagram vesaire bütün bunlar hiçbiri henüz yokken kişisel bilgilerimiz zaten güç ve kontrol sahibi olanların elindeydi. E bu aşamada kaynayan kurbağadan hiçbir farkımız yok ki. bin dokuz yüz kırk dokuzda yazdığı bin dokuz yüz seksen dört kitabında George Orwell adeta bugünleri dile getirdi. Acaba tüm bunları George amcanın kitabında yazıldığı için mi yaşıyoruz? Yoksa zaten olacaklar bunlar mıydı? Bu sorunun cevabını içinden geçerken veremeyiz. Belki ileride bir gün. Ancak öyle veya böyle tek bir temennim var. Güç ve kontrolü elinde tutanların sorumlu, insani ve hakkaniyetli davranmaları. Tarih aksini fazlasıyla gösterdi.
Halihazırda tarihin içinden geçerken, Covid on dokuzla ilgili sürüyle bilinmezlik içindeyken, güç sahibi kişilerin kişisel demokrasi getirme teşebbüsünde bulunurken, kabul ediyorum, benim temennim bir hayalden ibaret olabilir. Ancak şunu da biliyorum, ümitten başka bir şeyimiz yok. O da güç sahibi kişilerin çıkarları dışında da kararlar alabileceği ümidi. Bütünün hayrını gözetebileceği ümidi. Salt kendi için değil, insanlık için bilgilerimizi kullanabileceği ümidi. Neden olmasın? Ki halihazırda bu boş bir ümitten ibaret değil. Neden mi? Yanılmıyorsam iki bin on yedide Facebook'un yürüttüğü bir yapay zeka araştırmaları vardı. O sırada iki robot yürüttüğü iletişim sonucunda aralarında bilinmeyen ve anlaşılmayan bir iletişim dili, dili türettiler. Fişi çekmeye neden oldu bu? Deneyin başındaki bilim insanları ve P- ve Facebook'un üst seviye karar alıcılarının bu kararı vermelerinin altında yatan bence olgu korku ve kaygıydı. Bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz gibi adeta robotların gücü ele geçirip insanlığı yönettiği bir dünya korkusu. E, karanlıktan farksız olan korkuyu yok edebilecek yegane ışık herhalde olsa olsa bence sevgidir. Saf, iyi niyeti barındıran ve önce kendini, sonra yakın çevresini, ardından ulaşamadığı geniş çevresini, insanın insana duyduğu koşulsuz sevgi. Uzun lafın kısası, içimde usul usul yanan bir ümit alevi var. O da insanın kendinden daha büyük bir güce yönelik duyduğu korku ve insanın kendinden başkasına yönelik duyduğu saf sevgi. Laf salatalığı bir kenara, gelecek neler olacağını gösterecek. Dilerim ömrüm bunları görmeye yeter. Burada bana düşense bireysel seviyede sorumlu, insani ve hakkaniyetli olmak. Bahsini ettiğim saf ve iyi niyetli sevgiyi bir meşale gibi etrafıma yaymak. Bundan başkası da aklıma gelmiyor. Ha, arada Facebook gibi sosyal medya devleri kişisel bilgilerimi alıp satmaya kalkarsa da elimden gelen bir şey olmayacağı için sevgi ve barış değerlerini yaymaya yoluma devam etmek. Belki de gerçekten iyilik ve sevginin galip geldiği bir dünya vardır.
Amma da naifsin Shirli diyebilirsiniz. Olsun. Cani olmaktansa, hatta korkuyla yaşamaktansa inanın naif olmayı yeğlerim. Bir bakarsınız robotların fişini çekenler bilgilerimle savunduğum değerleri, sevgi değerlerini satma teşebbüsünde bulunurlar. Kim bilir? Bir veri ver. Ladino dilinde yaşayalım ve görelim demek. Sevgiyle, sağlıcakla ve güvenli kalın. Barcelona'dan Shirli.